İslam dininin en temel meselelerinden bir tanesi şudur. Allah azze ve celle tek hükmetme yetkisine sahip olan varlıktır. Ondan başka hiç kimse hükmetme yetkisine sahip değildir. Ve bu, bu zikretmiş olduğum bilgi, bunu bilmek için peygambere ihtiyaç yoktur. Bunu bilmek için semadan kitabın inmesine ihtiyaç yoktur. Çünkü bu Allah'ın her insanı yaratırken onun fıtratına yerleştirmiş olduğu bilgilerdendir. Allah azze ve celle Rum suresinde fıtrat meselesini anlatırken ayet-i kerimede peygamberimize diyor ki: "Fıtratallahi alleti fataran nase aleyha." Allah'ın insanları üzerine yaratmış olduğu fıtrat. La tebdile li halqillah. Sen Allah'ın yaratmasında değişiklik bulamazsın. Zalike dinul kayyimu. İşte dosdoğru din budur. Velakinne ekseran nasi la ya'lemun. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler. Demek ki Allah'ın bir fıtratı var. Bu ayet-i kerimeden anladığımız ve her insanı da bu fıtrat üzere yaratmıştır. Ve Allah diyor ki bunda bir değişiklik bulamazsın. Yani zenci olanı da bu fıtrat üzere yaratır, beyaz olanı da bu fıtrat üzere yaratır. Arabı da, Kürdü de, Acemi de, Türkü de hepsini bu fıtrat üzere yaratır Allah. Allah'ın fıtratında bir değişiklik bulamazsın. Peki burada Allah'ın fıtratından kastedilen şey nedir? Yani veya soruyu şöyle sorayım. Allah bizi hangi fıtrat üzere yaratmıştır ve bunu bize Kur'an-ı Kerim'de hatırlatıyor. Rum suresinde bu ayet-i kerimeler şu bağlamda zikredilmiş kardeşler. Allah azze ve celle iki üst ayetinde diyor ki bu ayet-i kerimenin "Daraba lekum meselen min enfusikum hel lekum mimma meleket eymanukum şurakâ'a fîmâ razaknâkum fe entum fîhî sevâun tehâfûnehum kehîfetikum enfusekum kezâlike nufassilul âyâti liqavmin ya'qilûn. Allah size şöyle bir örnek verdi diyor. Ve verdiği örneği de sizin kendi nefislerinizden verdi. Yani uzakta aramayın bu örneği boşuna. Sizin hayatınızdan Allah azze ve celle size bir örnek verdi. Nedir bu örnek? Allah soruyor bize. Diyor size vermiş olduğum rızıklarda sizin yanınızdaki kölelerin bu rızka ortak olması veya sizin birbirinizden korktuğunuz gibi kölelerinizden korkmanız hiç böyle bir şey mümkün olabilir mi diyor Allah. İşte biz ayetleri böylece akleden bir kavme açıklıyoruz. Ne demek istiyor Allah burada? Allah azze ve celle şunu söylüyor. Mülkün sahibi sen isen o mülkte tasarruf etme hakkına da sahip olan sensin. Hiç kimse sahip olduğu bir mülkte elinin altında bulunan köleden korkmaz. Çünkü kölenin insanın malında bir hakkı yoktur. Veya bir patron olarak, hani bugün kölelik sistemi yok artık, belki bir patron olarak anlatırsak belki daha iyi anlaşılabilir mesele. Siz düşünün mesela, siz bir patronsunuz.
Allah azze ve celle size bir takım rızıklar vermiş, bir takım imkanlar vermiş. Siz Allah'ın vermiş olduğu bu rızıklarda kendi işçilerinizden korkuyor musunuz? Yani acaba benim işçim de benim bu rızkıma ortak olur mu? Acaba işçim benim bu rızkımı benim elimden alır mı demiyorsunuz. Çünkü mülk size ait olduğu için o mülkte tasarruf etme hakkına sahip olanlar da sizlersiniz. Başka? Allah azze ve celle diyor onlardan birbirinizden korktuğunuz gibi korkuyor musunuz? Yani mesela iki, iki patron var diyelim, birbirleriyle ortaklık yapıyorlar. Bunlar belki birbirlerinden korkabilirler. Hani bu benim malımı alır, bana hile yapar, hurda yapar diye birbirlerinden korkabilirler. Ama hiç kimse kendi işçisinin kendi malına ortak olacağı konusunda böyle bir korkuya kapılmaz. İşte Allah diyor ki kardeşler, biz ayetleri akleden bir kavim için işte böylece açıklıyoruz. Hemen sonra iki ayet sonra işte Allah azze ve celle bu söylediğim ayeti okuyor. Sonra peygambere hitap ediyor, dönüyor. فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا. Hanif bir şekilde yüzünü Allah'ın dinine dön diyor Peygamber aleyhissalatu vesselama. فِطْرَتَ اللّٰهِ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا. Ve o din de Allah'ın insanları üzerine yaratmış olduğu fıtrattır. Allah bize burada şunu söylüyor abiler. Diyor ki bu yaratmış olduğum kainatın sahibi olmam ve bu kainatta dilediğim gibi hükmetmem, dilediğim şekilde tasarruf etmem, bu sizin fıtratınıza yerleştirmiş olduğum bir bilgidir. Ve bunun için ne bir şeriata ne de bir peygambere ihtiyacınız yoktur. Her insan biraz akıllıca düşünse, kendi mülkünden yola çıkarak kıyas yapsa zaten bu meseleyi çok iyi anlayacaktır diyor Allah azze ve celle. Mesela kardeşler her biriniz şöyle kendinize sorun şu soracağım soruyu. Hiç kimse kendi evinde komşusunun gelip kendi evinde kuralları belirlemesini kabul eder mi? Yani mesela düşünün, siz evinize geldiniz diyelim. Baktınız ki evinizdeki birçok eşya değişmiş. Evin yapısı değişmiş, içi yıkılmış. Zevcenize sordunuz, eşinize sordunuz. Dediniz ki bunlar hayırdır, bu eşyalar nereden geldi? Bu eve ne oldu böyle? O da size dedi ki işte üst komşumuz Hasan Bey geldi bugün. Dedi ki ben bu evi hiç beğenmedim. Bu evin eşyalarını şöyle değiştirelim, mobilyalarını böyle değiştirelim. Sizin böyle bir şeyi, insan olan birinin böyle bir şeyi kabul etmesi mümkün müdür kardeşler? Mümkün değildir. Peki bunu kimse bize öğretti mi? Yani babalarımız bizi terbiye ederken aman ha oğlum sakın senin evine bir başkası gelmesin, senin evinde hükmetmesin diye kimse bize böyle bir kural öğretti mi? Kimse bize böyle bir kural da öğretmedi. Bu fıtrattır, fıtrat. Allah seni yaratırken bu bilgiyi senin kalbine ve aklına yerleştirmiş, seni bu şekilde yaratmıştır Allah azze ve celle. E, ey aciz insan, sen dar ve sınırlı olan mülkünde dahi ortak kabul etmiyorsan, sen küçücük on metrekare, yirmi metrekarelik bir alan bile sana verildiğinde burada sadece senin sözünün geçmesini istiyorsan, bir başkasının gelip orada konuşmasını belki harp vesilesi olarak kabul ediyorsan, alemlerin Rabbi olan Allah'ın mülkünde Allah nasıl ortak kabul etsin?
Allah nasıl müsaade etsin bir başkasının hükümleri Allah'ın mülkünde geçerli olsun? Bakın kardeşlerim, bir ülke başka bir ülkenin sınırlarını çiğnediği zaman savaş çıkıyor. Yani bir ülke kendi sınırında haddi aşar, başka bir ülkenin sınırına uçaklarıyla girerse veya müdahalede bulunursa ikinci bir ülke bunu savaş sebebi olaraktan kabul ediyor. Niye? Çünkü diyor bu benim mülkümdür, bu benim vatanımdır, bu benim toprağımdır. E bu tağutlar, Allah bunları helak etsin. Allah bunlara akıl fikir versin ondan sonra. Siz kendi sınırlarınız çiğnendiğinde bunu savaş sebebi kabul ediyorsanız, alemlerin Rabbi olan Allah'ın mülkünde siz kanunlar yapıyorsunuz, yasaklar belirliyorsunuz. İnsanlara diyorsunuz ki bu serbesttir, bu helaldir, bu haramdır. Peki alemlerin Rabbi olan Allah bunu nasıl kabul etsin? Sen insan olarak bu sana ağır geliyorsa, zor geliyorsa alemlerin Rabbi olan Allah bunu kesinlikle kabul etmez.